Hükümet Sözcüsü Özersay, Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasında alınan kararları açıkladı. Özersay daha önce karara bağlanan ama netleşmeyen düğünler konusunda açıklama yaptı.
Daha önce karara bağladığımız ama netleşmemiş olan, geçmişte almış olduğumuz tedbir kararları çerçevesinde biz şartlarda önemli değişiklik ortaya çıkmazsa 1 Temmuz'dan itibaren düğünlerin yapılabileceğine ilişkin bir düzenleme yapmıştık, bir karar almıştık. Bunu daha da bir esneterek özellikle Haziran ayı içerisinde de daha önce planlanmış, yeri ayarlanmış, organizasyonu yapılmış olan düğün ve benzeri etkinliklerin de Haziran ayında da yapılabilmesine imkan sağlayan bir karar üretilmiş durumdadır.
Festivaller için de izin çıktı.
Festivallerin ve şenliklerin de özellikle belediyeler tarafından ve başka bazı kurum ve kuruluşlar tarafından organize edilen, her yıl düzenli olarak yapılan festivallerin de yasaklandığı bir dönemden geçtik. Şu anda geldiğimiz nokta itibariyle böyle bir yasaklama söz konusu değildir. Bu nedenle Belediyeler Birliği'nin almış olduğu bu yönde bunu kısıtlayan bir karar olmasına rağmen istenilmesi durumunda festival yapılması da mümkün olabilecektir.
Özersay, üniversitelerin dijital eğitim yapabileceğini kaydetti.
15 Haziran 30 Eylül tarihleri arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan üniversitelerin yaz okulu döneminde dijital online eğitim yapabilmeleri konusunda bir yetkilendirme kararı alındı. Olağan olarak online ve dijital eğitim yapılması yasalarımız çerçevesinde özel izin gerektiren bir durum söz konusu olduğu için Milli Eğitim Bakanlığımızın getirmiş olduğu önerge çerçevesinde bir karar alarak bu konuda bir yetkilendirme yaptık. Yani online eğitim yaz boyunca mümkün olabilecek.
Turizm acentelerinden paket tur olan vatandaşların sıkıntılarının çözümü için de bazı kararlar alındı.
13 Mart 2020 tarihinden önce, yani dünyada ve ülkemizde bir takım kararların alınmaya başladığı tarihten önce, salgınla ilgili olarak yaşadığımız sürecin öncesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki turizm acentelerinden paket tur satın almış olan vatandaşların 2020 yılı içerisinde önümüzdeki dönemde satın almış oldukları bu paket turları kullanmaları bağlamında kullanamayacakları için kullanamayanlarla ilgili olarak çeşitli seçeneklerin sunulması, yani bu tatil imkanlarını ileriki bir tarihte kullanmaları, bir başka tatil şeklinde kullanmaları ya da tatil kuponu şeklinde kendilerine çeşitli seçenekler verilmesiyle ilgili olarak tavsiye niteliğinde de bir karar üretilmiş durumdadır.
Sürüş ehliyeti biten kişiler için de cezasız uzatma kararı alındı.
Süresi biten gerek öğrenci gerekse normal sürüş ehliyetlerinin 15 Temmuz 2020 tarihine kadar herhangi bir ceza ödemeksizin bu dönem içerisinde süresi biten ehliyetlerin 15 Temmuz 2020'ye kadar bir ceza ödemeksizin uzatılabilmesine imkan veren bir karar üretildi.